Arkadaşlarım günaydın. Hepinize merhaba. Doktora gittim. Doktordan dönüyordum. Dedim bunu göstermeden. Yandan geçtim gittim ama tekrar geri döndüm. Bir şey göstereceğim bir saniye. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çok komik geldi bana. Caiz coin. Yani aslında başka manaya da geliyor da <laughs> insan şey yapınca bu şey, bir dakika devam. Yani İslamiyet'i bir paraya şey yapmadıkları kalmıştı yani böyle sanal paraya kullanmadıkları kalmıştı. Onu da yapmışlar. <laughs> Yani caiz, caizmiş arkadaşlar. Caiz coin. Yani vallahi ya nasıl gülüyorum ya. Abi bırakın şu İslam'ı kullanmaktan ya. Günahtır ya. Sanal para. Hayret bir şey ya. Cami minaresi falan koymuşlar, bilmem ne koymuşlar. Yani bu ne zaman bitecek sizin bu şeyiniz? İslam'ı bu kadar her şeye alet etmeniz. Nefret ediyorum. Gerçekten. Neyse, devam edelim. Bir şey daha göstereceğim. Yenilikler var. Arkadaşlar bu yol otobüslerin gelip gittiği bir yol. Ne yapmışlar? Otobüs durağı. Bak gidişi kapatmışlar. O kadar işlek bir yer ki burası. Yani fena bir yer yani. Çok gerçekten bak görüyorsunuz. Bir saniye kapatmışlar. Otobüs geliyordu direkt karşıdan öyle. İleriden lambalardan sola dönüyordu. Oradan gelen de buradan sağa dönüp buraya giriyordu. Şimdi tabii arabalar bakın hep geri geliyorlar. Giden arabalar çünkü e, oradan o da, öteki de kesin geri gelmiştir. İnsanlar alışık değil, bir anda kapatıyorlar hiç haber vermeden caddeyi. Ondan sonra öyle şey yapmışlar. Bakın bu da güzel, yeni yaptılar burayı da. İnşaat zaten bu inşaatlar da herhalde bir sene oldu. Devam ediyor daha böyle. Görüyorsunuz kapatmışlar. Şimdi bu yolu kapatmasının sebebini birazdan göstereceğim size. Kapalı. Burada inşaatlar devam ediyor. Kim bilir ne zaman bitecek, o da bir başka soru. Ama hayret, çalışıyorlar üstelik. O da güzel bir şey. Genelde pek görmüyoruz çalıştıklarını. Şimdi kazıyorlar. Şöyle bir çalışma var. Ama en az bir altı ay sürer gibi geliyor bana. Bakalım inşallah beni yanıltırlar. Görüyorsunuz işte. Neyse arkadaşlar oraya geçtik. Görüyorsunuz çalışıyorlar. Böyle bir merkezi bir yer. Şimdi meydan var şurada, Moritzplatz. Oraya doğru gidiyoruz. Gideyim ilacımı alayım. İlaç yaz doktor. Ondan sonra ilacımızı aldıktan sonra eve gideceğiz. Daha kahvaltı bile etmedim ya. Gerçekten. Daha hiçbir şey yemeden çıktım evden.
Biraz da az yiyelim, boş ver. Zaten diyet yapmam lazım. Doktor dedi, göbeğine bak dedi, senden bir metre ileride gidiyor dedi. Biraz dedi kilo vermen lazım. Biz dedik biliyoruz onu. Verebilsek vereceğiz zaten. Neyse arkadaşlar, gidelim şu ilacı yazdıralım. Daha doğrusu yazdırıp da almaya gidiyoruz. Ha, bir de burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Eczanelerde ilacı gidiyorsunuz. Yani büyük bir ihtimal öyle olacak. Diyecek ki bana işte elimizde yok. Ee, akşama gelin verelim. Sipariş, şeyle, siparişle. Sanki mobilya mağazası anasını satayım. Vallahi siparişle çalışıyorlar ilacı da. Ulan arkadaş ne satıyorsun o zaman sen orada? Hepsi bütün ilaçlar için bu geçerli arkadaşlar. Neyse gidelim bakalım. Eczaneye geldik. Şimdi gireceğiz eczaneye. Şu apoteke A harfi yazan yer eczane. Evet arkadaşlar, çıktık eczaneden. Ondan sonra gidiyorum şimdi eve kahvaltı etme. Neyse görüşeceğiz arkadaşlar. Daha ne oldu onu söyleyeyim. Ellerinde tabii ki yokmuş gene ilaç her zamanki gibi. Gene sipariş verdiler. Akşam yok öğleden sonra gelecek dediler. Tekrar gideceğiz. Şey alma, ilaçları alma. Bir tanesini devlet ödüyormuş. Diğerini kendimiz teilweise yani bir kısmı olarak ödüyoruz. Katkı payı diyorlar Türkiye'de. Öyle bir şey. Onu öyle ödüyoruz. Onu öyle ödedik. Neyse bakalım. Gidelim evimize. Kahvaltımızı edelim. Görüşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar. İnanın şimdi şaşkınlıktan var ya dilimi yuttum ya. Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Ya size bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz daha önce de çekmiştim daha iki gün önce. Bakın arkadaşlar. Abi görüyor musunuz fiyatları? Ya böyle bir şey mümkün mü ya? İki günde. Buyur abi. bir doksan üç, bir doksan dört dizel. Benzine bak iki, tam iki euro olmuş. O V-Power'lar falan onlar zaten uçmuş gitmiş. Abi. <laughs> Abi bu nedir ya? Bu dünyanın bu hali neye, neye geldik biz ya? Taklalara geldik vallahi. Abi iki euro ya. Yani şimdi siz onu birim olarak falan filan diyeceksiniz ama abi iki euro gerçekten çok büyük para ya. Düşün yani. Allah abi. Sakat işler. Neyse bunun için hesabını yapmayayım. Kafam boş zaten. Gideyim evde. Evde görüşeceğiz. Ya biz bunlardan kurtulamayacağız ya. Bakın şimdi karşıda koymuşlar abi. Bu ne demek biliyor musunuz? Gene inşaat var. Gene kapatacaklar buraları. Evet abi. Görüyorsunuz bir saniye.
Aha, burayı zaten dokuz üç yani yarından itibaren yok. Salı, çarşambadan itibaren kapalı yedinci aya kadar. Ama tabii siz onun yedinci ay dediğine bakmayın. Yani o bayağı bir sürer yani böyle. Bakın komple bu caddeyi böyle boşaltıyorlar. Tamir yapacaklar. Duyuyorsunuz hep tamir sesleri. Bitmeyen tamir. Ha, şurada. Şurası iki senedir duruyor yolun orası. Tamir ediyorlar. Ne yapıyorlar arkadaşlar ya? Vallahi yani arkadaş. De gene Parkplatz gene kalmadı abi. Görüyorsunuz. Bu cadde böyle boydan boya kapattılar. Daha bir tanesini bitirmeden ha, görüyorsunuz. Yasak araba koymak. Artık yer kapmacı oynayacağız. Gece ben işten geldiğim zaman saat ikide üçte mümkün değil yani. Park yeri bulmam mümkün değil. Geçen ceza yedim onun yüzünden. Bakalım ne olacak. Neyse gidelim eve. Evet arkadaşlarım, nereye geldik? Benzinciye geldik. Ondan sonra dizel aldık. Abi fiyatlar fena ya. Bir saniye gösteriyorum. Bakın görüyor musunuz? Şöyle yakınlaştırayım. Dizel aldığım fiyata bakın arkadaşlar. Geçen gülüyorduk. bir yetmiş yediye gülüyorduk. Çevireyim. bir yetmiş yediye gülerken bu fiyata dizel aldık. O da neden? Şeyden başka firmada Shell'de iki euroyu geçkindi. Burası gene nispeten ucuz diye buraya geldik yani. Litrede altı sent falan oynuyor. altı yedi sent oynuyor. Daha bugün Shell'i görmedim. Belki daha da oynar. on sente yakın oynuyor burasının. Çünkü markalardan dolayı bir şeylik oluyor. E, fiyatta değişiklik oluyor. Ben markasına değilim arkadaşlar. Nerede ucuz alabiliyorsak oradan alıyorum. Onun için evin biraz ilerisinde burası vardı. Geldim buradan aldım. Böyle abi işte gördüğünüz gibi durumlar bundan ibaret. Ee, bu videoyu bitiremedim ama bugün bitirmeyi düşünüyorum. Geçen sefer e, doktora gittim ilaçlarımı aldığımda. E, e, devam edemedim evde. İşlerim çıktı. O yüzden bugüne kaldı devamı. Gittik oğlanı aldık dün. E, küçük oğlumu aldım. Onur'umu. İngiltere'den geldi. Ondan sonra bugün dedik ki hadi benzinimizi tamamlayalım. Çıkmışken hem bir hava alalım. Ondan sonra. Yani onun devamını getirmek için çektim bu videoyu. Neyse eve gidelim bitirelim videoyu ya. Hadi görüşürüz. Ne yapalım? Şeyi kapatalım şöyle.
Çıkalım benzinciden. Nurten Hanımcığım. Gidelim güzel yuvamıza. Bugün oğlumuz geliyor. Torunumuz geliyor. Gidelim onlara biraz hazırlık yapalım. Hava kapalı arkadaşlar. Hava her zamanki Almanya havası. Ama aslında bugün gene güzel hava değil mi nispeten yani. Çok da soğuk değil öyle. Kaçmış? üç derece arkadaşlar. Sıcak havamız. <laughs> Saat on iki buçuk öğlen. Yani olabilecek en yüksek sıcaklık. Neyse. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Biraz yolları çekelim size. Görüşeceğiz. Anam. Öyle lan. Herkes buradan dönüyor. Gerizekalı bunlar ya. Bunlarla mı uğraşacağız? Çok uğraşsınız, çok. Bu arada kırmızıda kalmayayım dedim. Burada beni aslında kırmızıda bıraktı ama gene de geçtik. <laughs> Allah gördün mü tip? Bak bak direksiyona adam kafası girecek direksiyon dersi. Bak şimdi bak geçecek bak. Bak bak bak. <laughs>
Kadın şoför.
Ağzınıza tüküreyim sizi kullanacağınız arabayı. Var ya öyle komikler ki ya. Direksiyona kafayı sokacak neredeyse. Hayret bir şey arkadaş ya. <laughs> Ay, ay. Az kaldı kurtuluyorum sizin gibi uyuzlardan. İki aylığında olsam. Müzik koyacağım. İki ay zaten. Ay, iki ay.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlık, mutlulukla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoya kadar öpüyorum.